Merkezefendi Belediyesi Mehmet Karataş Kreşimizin temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz. Ve açılış konuşmalarını yapmak üzere Merkezefendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan'ı alkışlarla kürsüye davet ediyorum.
Bugün mutluyuz, heyecanlıyız. Bugün Merkezefendimize üçüncü kreşi kazandırıyoruz hep birlikte. Biraz sonra temelini atacağız sizlerle birlikte. iki bin on dokuzdan itibaren Merkez Efendimiz'de gelir dağılımında olmayan adaletsizliği ve bu adaletsizliğin ta küçük çocuklarımıza ve yavrularımıza kadar düşmesiyle birlikte Merkez Efendimiz'de eğitimde fırsat eşitliğini sağlamaya gayret ediyoruz. Özellikle çocuklarımızda eğitimde ve sağlıkta bu fırsat eşitliğini sağlamak bizim için çok önemli ve çok kıymetli. İlkini Sevindik mahallemizde açtık. Yine bir bağışçı marifetiyle açtık. İkincisini Murat Dede'de hemen biraz daha üstte, e, açtık. Yine Osman abimizle, Oskamatex'le birlikte yaptık ikinci kreşimizi. Yine bir bağışçımızla. Bugün de iki bin on dokuzdan itibaren bizleri yalnız bırakmayan Merkezefendi Basket'in bu başarısında ve bu sürekliliğinde her daim bizimle olan, aynı zamanda kendisi Bekilili hemşerim Yusuf Bey, e, onun marifetiyle, onun bağışıyla bu kreşimizi yapıyoruz. Ve bizim için anlamlı bir tarafı daha var. Sevgili Mehmet amca, çok yakın bir tarihte kaybettik onu. Allah rahmet eylesin. Onu da yakından tanıyorduk. Bugün Ayşe teyze birlikte, bizlerle birlikte. Her daim gerçekten vefalı bir evlat olmuştu Yusuf Bey. Her daim ailesinin yanındaydı, memleketinin yanındaydı, Denizli'nin yanındaydı Yusuf Bey. Bugün Merkez Efendi'ye yaptığı bu bağışla da bir kez daha bunu gösterdi. Mehmet amcamızın adını yaşatmak için bugün bu kreşi yapıyoruz. O da ölmeden önce belediyemizin hemen hemen sportif bütün etkinliklerine gelirdi, katılırdı, genç bir ruha sahipti. Bugün onu burada, e, bu kreşte ismini vermek, anılarda yaşatmak bizim için çok kıymetli ve çok önemli. Bu kreşin temelini, e, atmaya karar verdiğimizde aslında uzun zamandır Yusuf Bey'le bu konuyu görüşüyorduk ama biliyorsunuz Mer-, e, Merkezefendi basketbolumuzun da sponsoru aynı zamanda. Bazen ben söylemekten çekiniyordum. Burada bize, bana katkısı olan, Merkez Efendimize katkısı olan Esra Hanım'ı da çok çok teşekkür ediyorum. Onun da çabası çok fazla.
Babamın adına bir şey yapmak istiyorum dedi. Eğitime bir katkıda bulunmak istiyorum dedi. Çocuklara da çok kıymet veriyor kendisi. O yüzden ihtiyacı olan bir mahallemizde çocuklarımızın e, burada biraz daha, evet ya-, yakında bir okulumuz var ama nüfusumuz giderek artıyor. Bu mahallelerimiz dönüşüyor. Çok katlı binalar geldi. O yüzden burada bir kreşe gerçekten ihtiyaç vardı. Ve son zamanlarda enflasyon rakamlarının artması, hayat pahalılığıyla birlikte artık kadınlar da çalışmaya başladı ve tam günlük kreşlere çok ihtiyaç vardı. O yüzden ihtiyacı olan mahallelerimize bu kreşleri yapmaya çalışıyoruz. Talep olan mahallelerimizde bu kreşleri yapmaya çalışıyoruz ve bölge anlamında da gerçekten lokasyon anlamında da kreşimizin yerinin, e, çok, e, önemli olduğunu ve yerinde olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Bugün tabii burada aramızda Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Her daim yanımızda. Çok çok teşekkür ediyorum. Kaymakam Bey bizlerle birlikte her daim, çok çok teşekkür ediyorum. İl Milli Eğitim Müdürümüze çok çok teşekkür ediyorum. Bu soğuk havada bizleri yalnız bırakmadıkları için. Özellikle bugün olsun istedik. Niye bugün olsun istedik? Bugün aynı zamanda yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Başta baş öğretmenimiz Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Katılımınız için Katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hava soğuk, fazla da sizleri tutmak istemiyorum. Bir kez daha Yukatel'in kurucusu Yusuf Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah açılışında da hep birlikte oluruz diyorum. Çok sağ olun, aydınlık günlerde görüşmek dileğiyle.
En başta daha eğitime ilk basamak olan bu tür okul öncesi eğitimlerle ülkesine, milletine, vatanına bağlı nesiller yetiştirmenin bu çabalarla sonuç vereceğine inanıyorum. Buna katkı sağlayan değerli bağışçımıza, spordan sağlığa, sağlıktan eğitime, her noktada kadın elini uzatan Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanıma ve tabii ki devleti temsil eden iradenin temsilcilerine bu çabalarda verdikleri katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Umarım, umarım, umarım hiçbirimizin tasvip etmediği seçilmiş iradelerin kayyumla yönetilmeye çalışıldığı bugünlerde yerel yönetimlerin yaptığı katkılar kimsenin gözünden kaçmaz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Ve konuşmalarını yapmak üzere bağışçımız Yukatel Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Yusuf Karataş'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Herkese merhabalar, selamlar, hoş geldiniz. Benim Denizli'yi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Geçenlerde Şeniz Başkanımla faaliyetlerini gezmek üzere bir kreşi ziyaret ettim. Orada babamın çocukları çok sevdi aklıma geldi ve duygulandım. Başkanıma sordum. Başkanım, bu kreş yeterli mi? Başkanım, maalesef hayır. Çok daha fazlasına ihtiyacımız var. Keşke burada da bir kreş olsa dedi. Ben de iyi ve doğru bir hayır işi olduğuna inandığım için başkanıma tamam olur başkanım, kreşi burada yapalım dedi. Ve hızlı bir şekilde protokolünü imzaladık. İşte bugün temel atma töreninde yirmi dört Kasım Öğretmen Günümüze denk gelen böyle bir güzel günde beraberiz. Biraz önce Taştan Yapı sevgili Rahmi ile görüştüm. Rahmi dedim, senden bu kreşin altı ayda bitirilmesini rica ediyorum. Rahmi de sağ olsun, tabii ki abi deyip altı ay içerisinde bitirilmesini sözünü verdi bana. Çok teşekkür ederim, çok sevindim. Yalnız başkanım, miniklerimizden bir ricam var. Mehmet amcalarına dualarını eksik etmesinler. İnşallah altı ay sonra tekrar çocuklarımızla beraber burada açılışta buluşmak üzere diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Saygılar, sevgiler efendim.
Konuşmalarını yapmak üzere Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'nu alkışlarla kürsüye davet ediyorum.
Evet. Gerçekten keyfin en güzelini yaşadığımız anlardan birindeyiz. Tabii bu güzel keyfi bize yaşatan hem Merkezefendi Belediye Başkanımıza hem de bu anlamda Yusuf Bey'e, babasının adını yaşatan Yusuf Bey'e de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu toplumda birlikte yaşayan insanların bu toplumdan elde ettiği değerleri paylaşıyor olmaları, ben değil biz diyebilen bir hale getirip bu şehrin kaynaklarını doğru ve ortaklaşan, doğdukları bu topraklara hizmet aşkıyla yaşayan bu kardeşlerimizin, bu dostlarımızın sayısının da her geçen gün artması temennimle bu güzel açılışa, temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Gerçekten bu yolculuğunda Sayın Başkanımızın ilk günkü heyecanıyla aynı heyecanı daha da katlayarak götürdüğünü büyük bir keyifle görüyoruz. Denizli'de olmayan bir kreşi Denizli'ye ilkini kazandırdığı günkü o heyecanı bugün yine devam ediyor ve Denizli'de ilklerle başlatmış olduğu bu kreş yolculuğunun üçüncüsünün beraber temelini atıyor olmak da benim için ayrı bir mutluluk kaynağı. Aynı şekilde bizler de Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak Denizli'ye ilk kreşimizi kazandırmış bulunmaktayız. Ve bizler istiyoruz ki eğitime adanan bir hayatın, geleceğe umutla bakacak nesillerin, hayalleri olan annelerin hayallerini gerçekleştirme noktasında kreşin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ve biz istiyoruz ki bu şehirde herkesin yüzü gülsün. Biz istiyoruz ki sabahleyin evinden çıkan annelerin, bizim çocuklarımızın hali nece olur, nereye göndersem, nereye bıraksam diye düşünmedikleri bir Denizli. Herkesin mutlu olarak yaşadığı, mutlu insanların kenti bir Denizli'yi umut ediyoruz. Hep beraber başaracağız. Bu yolculuğun daha da güzel günlerin habercisi olması dileğimle yirmi dört Kasım'da başta baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bizlere doğruyu, ahlakı, erdemi, yetimin hakkına, garibin hakkına el uzatmamayı öğretenleri, boğazından haram lokma geçmemesini düstur olarak bize öğreten bütün öğretmenlerimizi saygıyla, sevgiyle ve minnetle anarak hepinizin bu güzel açılışa geldiğiniz için teşekkür ediyor. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Başkanımız Sayın Şeniz Doğan'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Ve çiçeklerini takdim almak üzere Yukatel Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Yusuf Karataş'ı.
Evet, basketbol takımımıza da çok teşekkür ediyoruz. Onlara
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vafu anna ve gfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Olduğumuz kreşimizin yapımını hayırlara vesile eyle. Bu kreşin yapımını üstlenen aile eyle. Bu kreşimizi merhum Mehmet amcamız için hiç kapanmayacak bir sadakayı cariye olmalarını nasip eyle. Ustalarımızı iş kazalarından muhafaza eyle. Zatına hakiki kul, Habibine hakiki ümmet eyle. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Satiha. Allah kabul eylesin, hayırlı uğurlu olsun.
Sayın hocamıza da dualar için teşekkür ediyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın, altın güneş
Kocaman alkışlarla temelimizi atıyoruz.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi
Benim adı yer Denizli'ye, Merkez Efendi'ye hayırlı uğurlu olması dileğiyle çok teşekkür ediyoruz.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım.
Evet, e, bugün e, üçüncü kreşimizi Merkezefendi Belediye'mize temelini attık. E, bizler eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak istiyoruz. Özellikle de çocuklarımızda. Bölge itibariyle de ihtiyacı olan bir mahallemizdeyiz. E, biliyorsunuz belediyelerin kreş yapması yasak ama biz bu mahallelerin arkasına saklanmıyoruz. Çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bağışçılar, bağışçılarımız sayesinde kreşleri yapıyoruz. E, Yukatel'in kurucusu aynı zamanda basketbolumuzun sponsoru Yusuf Karataş'ın babası adına yaptığı kreşin temelini attık bugün. Tabii ben çok teşekkür ediyorum Yusuf Bey'e. Mehmet amcaya da bir kez daha Allah rahmet eylesin diliyorum. Ee, çok kısa zamanda bitireceğiz ve burada çocuklarımızın birçoğu eğitim alacak. Kadınlarımız çalışmaya başlayacak. Bu mahalleye farklı bir vizyon ve yapı gelecek. Ee, güzel olacağına inanıyoruz. Doğru projeyi doğru yere yapmanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Tekrardan Merkez Efendimize, ilimize hayırlı uğurlu olsun diliyorum.